Teknolog kanalımızdan herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda sizlere Gaming Gen T R'de satılan P C hocası dokuz bin yüz koduyla olan hazır oyuncu sistemin teknik incelemesini hep beraber yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video sonuna kadar mutlaka izleyin. Evet dostlar, baktığımız zaman fiyatı üç bin sekiz yüz liralık bir fiyatı var. Hani piyasa koşullarına göre bence gayet makul bir şey. Peki teknik özellikleri bizim bu işimizi görecek mi? Oyunlarda faydalı olacak mı? Hep beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle sıradan gidelim. Intel'in bir işlemcisi var. Hemen bendekinde resmi sitelerinden bunlara baktım. Zaten her zaman sizlere dile getiriyorum. Intel'in i üç dokuz bin yüz F işlemcisi var. Ekran kartı olmayan bir işlemci ve dokuzuncu nesil. Hızlı bir şekilde bakalım. iki bin on dokuzun ikinci çeyreğinde piyasaya çıkmış on dört nanometrelik bir yarı iletken teknolojisine sahipmiş arkadaşlar. Bilgisayar, client yani sunucu, user'larda ve tabletlerde. Yani sunucu değil, client'larda ve tabletlerde kullanılıyor. Orada bir yanlışlık yaptım, kusura bakmayın. Çekirdek sayısı dört, iş parçacığı sayısı dört. üç nokta altı gigahertz'ten dört nokta iki gigahertz'e kadar frekans sayılarını desteklemektedir. altı megabaytlık bir cache belleği görülmekte. sekiz gigabayt transfer bölü saniyelikte bir veri yolu hızı mevcut arkadaşlar. T D P değeri ise altmış beş wattlık. Yani normalde standart bir fanla, soğutucuyla bunu soğutabiliriz. Ekstra bir likit soğutmaya gerek duymamaktadır. Evet, hızlı bir şekilde E, RAM'ine bakalım. Maksimum altmış dört gigabaytlık RAM'i destekliyor. E, iki bin dört yüz megahertz'lik ve D D R dört teknolojisi kullanmaktadır arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. yüz derecelik bir sıcaklığa kadar çalıştığı burada görülmektedir. Optane desteğini görmekteyiz. Turbo Boost iki sıfır level'ını kullanmakta. Aynı zamanda sanallaştırma teknolojisi mevcuttur. Burada sizlere hani önemli bir şey, altmış dört bitliği desteklemektedir. Burada gördüğünüz gibi dostlar. Aşağı doğru inelim. Termal izleme teknolojisi var. Doğrulama teknolojisi üzerinde mevcut olan bir işlemci. E, Aşağı doğru indik ve burada O S Guard ve Boot Guard'ı da üzerlerinde desteklediğini görmekteyiz. Zaten Intel'in dokuzuncu nesil F işlemcileri arasında en güzelleri arasında diyebiliriz dostlar. Hemen hızlı bir şekilde diğer e, ürünümüze geçelim. Anakarta geliyoruz. Anakartımız Gigabyte'ın H üç yüz on M H iki nokta sıfır bir koduyla satılmaktadır. Ben hemen hızlı bir şekilde şu aşağı doğru inelim. Anakartı görsel olarak göstermek istiyorum. Bir tane V G A var, bir tane H D M I var. U S B üç nokta bir birinci jenerasyon tip A görmekte iki tane. Realtek'in seksen bir on sekiz Gaming LAN dediğimiz bir tane R C kırk beş soketi görünüyor. Ses kartı da burada üzerinde mevcut arkadaşlar. Hemen gelelim. U S B üç nokta bir jenerasyon bir başlığı görünüyor. Bu kasanın ön tarafına bağlanmak için altı tane SATA altı gigabayt bölü saniyelik e, hard disk bağlantı kabloları mevcut.
Ve iki tane de çift kanallı D D R dört RAM soketi de karşıma çıkmaktadır. Şu tarafta da P C I iki, pardon P S P, evet P S iki e, klavye mouse combo görmekte. İki tane de burada yine, e, yine klavye mouse için de ekstra U S B portu da karşımıza çıkmaktadır dostlar. Hemen şu özelliklerine bir tıklayalım. Hani ekstra bir şey var mıdır? Bu e, anakartımız dokuzuncu ve on sekizinci nesil Intel Core. dokuzuncu nesil Intel Core burada işlemciler için görünüyor desteğini. E, Intel Core değil, işlemciler için, pardon şu işlemci için görünüyor. E, yine Intel Core yedinci işlemciler için ve Intel Core i beş işlemciler için de karşına çıkmaktadır ve i üçü de, i üçü de destekliyor. Yine Intel Pentium işlemcileri destekliyor ve Celeron'u da desteklemektedir. L üç ön belleği kullanılan işlemciye göre bağlı olarak değişmek bilmektedir diyor. Yani e, ön bellek neyse oradaki e, cache belleği neyse ona göre de buradaki cache belleği değiştiğini bizlere karşımıza çıkıyor. Intel'in H üç yüz on e, chipsetini yani Yonga setinde desteklediğimiz desteklediği karşımıza çıkmaktadır. Bu anakart maksimum otuz iki gigabayta kadar RAM desteği mevcutmuş. Aynı zamanda D D R dört iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e kadar da desteklediği karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, sizlere başka önemli bir şey var mı diye bakıyorum. H D bir ses desteği var. Aynı zamanda iki, dört, beş, bir ve yedi nokta bir kanalda ses desteği yapıyor. Yani sanallaştırma yapıyor. Yani gerçekten de bu kadar kanal yok. Sadece sanallaştırma yapıyor. Bir ses kartı karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Bu arada R J kırk beş, yani on mega şey gigabitlik bir R J kırk beş bağlantısı, network bağlantısı var, soketi var arkadaşlar. Evet, bu da gayet güzel bir e, anakart. Bizim işimizi görecek bir anakart. Sıradaki ekran kartımıza geldik arkadaşlar. Ekran kartımız GeForce G T X bin altı yüz elli D altı diye geçiyor. Win, WindForce. Şimdi şurada arkadaşlar onu da söylüyorum. Ee, ekran kartına herhangi bir WindForce diye yazmıyor. Ben ne yaptım? Bunu sağ tuşa bastım. Size onu göstermek istiyorum. Şuradaki kod üzerine bakın şurada W V var. WindForce demek bu. Burada görün arkadaşlar. Daha sonra bana yorumda abicim sen bunu yanlış yapıyorsun, bu işi bilmiyorsun falan demeyin. Ben her şeyi e, kuralına göre bu işi yapıyorum. Videolarımı o yüzden çekiyorum. Evet, WindForce bu zaten kod yazdığınız, yazdığınız zaman karşınıza gelecek olan ekran kartı da budur dostlar. Şimdi ekran kartımıza baktığımız zaman hemen öncelikle ben bakacağım şey çıkış portlar benim için önemlidir. Çıkış portlarında DisplayPort, H D M I ve D V I portu da. Yani üç tane aynı anda üç tane ekrana, monitöre bağlantı, yani monitör, projeksiyon, televizyon her neyse bağlantısını desteklemektedir. Aynı anda üç tane yerden görüntü alabiliyorsunuz anlamına gelmektedir. Aşağı doğru inelim. Hani sizlere ekstra bir şey söyleyecek mi diye bakıyorum. Çift fanlı olduğunu zaten sizler de görüyorsunuz. Alternatif iplik dediğimiz böyle farklı farklı yönlerden fanlar yapmışlar. Ee, üç D aktif fan dediğimiz sistem var. Bunlar çoğu zaten programlar üzerinde de kontrol yapılabilmektedir. Şurada e, Aorus dediğimiz bir sistem var. İşte Gigabyte'ın kendi sistemi, yazılımı. O yazılım üzerinden de bu fanları filan kontrol yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şartnameye girelim. Ekstra bir özellik var mı diye bakalım. Evet. Temelde bin beş yüz doksan megahertzlik bir frekans değerine sahip olan bu ekran kartı Turbo Boost'la yani maksimum olarak bin yedi yüz on megahertz'e kadar çıkmaktadır. Unutmayın, bu kadar frekansı yakalayabilmeniz için arkadaşlar e, mutlaka kasanıza iyi bir soğutma sistemini de unutmayın. Önlerdeki ve egzoz fanlarının aktif çalışıyor olmasına dikkat edin ve ekran kartı üzerindeki fanların da mutlaka temiz olmasına dikkat edin. Aksi halde bu e, ıs-, çok ısınmada frekans değerleri düşecektir. Evet, ekran kartımıza C U D A değeri sekiz yüz doksan altı görülmekte. dört gigabayt RAM'i var. G D D R altıyı desteklemekte. yüz yirmi sekiz bitlik bir mimariye sahip arkadaşlar. yüz doksan iki gigabayt bölü saniyede bir, e, bellek bant genişliğini karşımıza çıkartmaktadır. E, P C B dediğimiz board olarak, yani ekran kartının board'u, kartı, boyutu A T X kasaya göre, e, uygunluğunu da göstermektedir. E, bu ekran kartı bize diyor ki minimum üç yüz wattlık bir power supply olması gerektiğinde burada da zaten öneri olarak, tavsiye olarak karşımıza çıkartmaktadır ve diyoruz diğer olayımıza gelelim, RAM'e gelelim arkadaşlar. E, RAM'imiz bizim, bizim burada X P G'nin bir RAM'i. <clears throat> Hemen şurada tekrar özelliklerini sizlere söylemek istiyorum. sekiz gigabaytlık GameX dediğimiz D otuz ve kırmızı üç yüz üç bin megahertzlik ve gecikme değeri on altı olan bir D D R dörtlük tek, e, single dediğimiz bir RAM arkadaşlar. Hemen şöyle baktığım zaman gayet de güzel renkli, işte R G B, kırmızı, yani şuralar ışıklar var. Yani buna pek dikkat eden bir arkadaşlar var mıdır? Mutlaka vardır. Ya ben pek dikkat etmiyorum bu şekilde. Yani kasanın yanımda durmuyor. Çünkü zaten alt tarafta durduğu için kasayı zaten görmüyorum. Ama, e, belki işte masası daha geniş olan arkadaşlar vardır. Kasayı çevirirler. İşte o ışıklar böyle, e, odanın ışığını kapattığı zaman normal, e, odanın ışığını, e, bu ışıklar biraz tabii ki güzel görünebilir. Aşağı doğru inelim. E, hemen aslında teknik özelliklerine gelirsek, teknik özelliklerine bizimki D D R dört, e, üç binde burada zaten, e, tek single olduğunu görüyoruz dostlar. Yani başka da bir özelliğini zaten göremiyoruz. Ama şöyle de baktığımız zaman boyutlar da karşımıza çıkmaktadır. Yakın çekimde görülmektedir. iki bin altı yüz altmış altı megahertzlik bir RAM bu arada. Evet. Şimdi sıradaki, e, parçamıza gelelim. Hard diskimiz Adata'nın bir hard diski. Evet. Şuradan Adata'nın hard diskine geldiğimiz zaman boyutuna bakalım. Yanlışlık olmasa iki yüz kırk gigabaytlık S U altı yüz otuz diye geçiyor. İşte S U altı yüz otuz. Bunun Ultimate olduğuna bakmayın. Zaten şuradan iki yüz kırk gigabaytı seçtiğimiz zaman iki buçuk inçlik, e, Nanotech Flash dediğimiz üç D O Q L C teknolojisine sahip arkadaşlar. altı gigabit bölü saniyelik bir veri transferi karşımıza çıkmaktadır. E, beş yüz yirmi ve, ve megabayta dört yüz elli megabayta kadar bir, e, yazma ve okuma değerlerine sahip olduğunu karşımıza çıkmaktadır. Çalışma sıcaklığı sıfır ile yetmiş derece arasında, depolama ise yani boştayken elektrik olmazken ise eksi kırk ile artı seksen beş derece, derece arasında değiştiğini de görüyoruz arkadaşlar.
Evet, sıradaki parçamıza gelelim. Sıradaki parçamız yine bu Gaming Gen T R'de sıklıkla kullanılan, zaten videolarımda görüyorsunuzdur. Hep aynı e, kasayı kullanıyorlar. Asus Vento'nun V G sıfır dört F'sini. Ancak ben her zaman söylüyorum. Önceki videolarımda da bu kasayı kullanmış olan parçalarda da, yani videolarda da, e, hazır sistemlerde de bu kasanın resmi sitesinden bulamadım. Yani bulan arkadaş varsa mutlaka lütfen yoruma yazsın arkadaşlar. Linkini atabilir ya da bana bir yol gösterebilir. Ben çok aradım ama bulamadım. Ama ben ne yaptım? Bu e, yine Gaming Gen T R'nin kendi resmi sitesinde, yani buradaki linkten bu kasayı bakalım burada daha e, iyi mi? Yani acaba bir sıkıntı var mı gibisinden sizlerle beraber incelemeye çalışacağım. Şimdi dört tane video olduğuna göre, vida, vida olduğuna göre şurada ve şurada e, yani bu şekilde bir kapak şey gibi, pencere gibi açılmadığını görüyorsunuz. Arka tarafta egzoz fan deliği var ama egzoz fanı göremiyorum ben. E, ön taraftaki e, bir temperli cam olduğunu düşünüyoruz ama yan taraflardan da ızgaralarını görüyoruz. üç tane de e, fan var ve burada e, temperli cam yan tarafında koymuşlar arkadaşlar. Hemen aşağı doğru inelim. Evet, kasamıza gayet güzel. Yani benim hoşuma gidiyor aslında. Hem de şu fiyat olarak da orta halli bir fiyat. Yani ne pahalı ne ucuz diyebileceğimiz bir şey. Üst tarafta zaten üç tane U S B var. Bunların bir tanesi üç nokta sıfır olabilir. Diğeri de üç nokta, şey iki nokta sıfır, pardon üç nokta sıfır, evet, diğeri de iki nokta sıfır olduğunu tahmin ediyorum. Ama anakartımıza bağlantımız eğer üç nokta bir var ise, ki zaten bunda var diye biliyorum. Hemen şuradan vardı. <clears throat> Şuradan bakalım. Hemen şuradan bağlantı yerlerine gelelim. Tekrar bakalım. Evet, aşağı doğru inelim. Evet, U S B üç nokta biri desteklediğine göre e, ön tarafta da bunun bağlantısını yapabileceğimiz bir yer var arkadaşlar. Yani dolayısıyla siz bunu e, gelip buraya üç nokta biri de bağlarsınız. Diğeri de üç, iki nokta sıfır. E, yan tarafında ise hem mikrofon hem de hoparlörü ayrı üç buçuk milimetrelik jack olarak haline getirmişler. İşte bir tanesi çalışır hard disk ledi, diğeri de power ledi olarak karşımıza çıkmakta. Bir tane reset düğmesi var, bir tane power düğmesi var. Üst tarafta ise bir toz filtresi olduğunu karşımıza çıkmaktadır. Görüyoruz dostlar. Gayet de güzel bir fan. Ee, ön tarafta dilersek üç tane yüz yirmilik e, fan, yukarıda da yine yüz yirmilik olduğunu düşündüğüm şeyler var arkadaşlar. Fan değerlerini, boyutlarını görüyoruz. Arka tarafta da exhaust fan da yine aynı şekilde yüz yirmilik. Zaten burada da biraz daha ayrıntısını inşallah aş-, aşağıda göstermişlerdir. E, yüz elli milimetreye kadar maksimum, e, power supply yuvası olarak desteğini görüyoruz. Anakart olarak da maksimum A T X olduğunu zaten sizlere söylemiştim. Kasanın yapısı bu şekilde. Bunun normalde boştaki fiyatı yedi yüz otuz beş lira fiyatı var. Ne zamandır bu video, bu kasayla ilgili video çekiyorum. Fiyatı henüz bir değişiklik olmamış. Ee, hani bilginiz olsun. Evet ve diyorum ki son ürünümüz. Son ürünümüzde Power Supply. Ee, şimdi Power Supply'ın yine kendi resmi sitesini bulamadım. F S P'nin bir Power Supply. F S P beş yüz diye geçiyor. altmış amperlik ve beş yüz wattlık bir güç kaynağı. Ben de bunu yine Gaming Gen T R'nin kendi sitesinden araştırdım. Baktım zaten orada linkinde tıkladığım zaman karşımıza çıkmaktadır. beş yüz wattlık olduğunu söylemiştim. yüz yirmilik bir fan var üzerinde. Aşağı doğru indiğim zaman da ekstra işte seksen artı seksenlik bir e, enerji verimliliği karşımıza çıkmaktadır. Peki açıklamaya tıkladığımız zaman zaten burada koruma devresi olduğu yazıyor. Yüksek verimlilik olduğu yazıyor. Sessiz bir fan olduğu yazıyor. yüz yirmi milimetre size söylemiştim. Ve soğutma termal sistem kullanıldığı karşımıza çıkmaktadır dostlar. Gayet de güzel, yani orta halli, hatta bu böyle bir sistem sizi hani ne tür oyunlar oynayabilirsiniz. Şimdi şöyle söylüyorum, bu her zaman bana sorulan bir soru. İşte abi bunda ne kadar F S P alırım, bunda nasıl hangi oyunlar oynarım? Ya bunda her oyunu oynarsınız arkadaşlar ama oyunu, oyunlardan oyuna değişiklik gösterebilir. Özellikle son zamanlarda çıkan yüksek kapasiteli oyunlarda tabii ki orta halli, belki ortanın bir tık aşağısında oynayabileceğiniz oyunlar oynayabilirsiniz. Yani yüksek F P S kasamazsınız ama eski oyunlarda gayet rahat sizi işinizi görebilecek bir bilgisayar arkadaşlar. Ee, inşallah ileriki videolarımda ben bu serideki bilgisayarlar üzerindeki içindeki ekran kartı ve işlemcileri hani birbirleriyle e, kıyaslamalar yapacağım. Öyle videolar da gelecek. Sizlerden tek ricam hani bu videoyu sona kadar izlediğinizi düşünüyorum. Buraya kadar eğer geldiyseniz zaten bunu duyuyorsunuzdur. Yani abone olmayı da e, ve kanalımıza like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.